Al.
Kerem, Kerem.
Ben bir şunun üstüne çiçekler.
Üstüne kaydır.
Püf noktası evet.
Arkadaşlar işkembe temizlemek istiyorsanız işkembeyi biraz bekleteceksiniz içinde fışkısıyla.
Şöyle temizliyorsun.
Bak kendiliğinden soyuluyor, gördün mü? Hiç tuza, kirece hiçbir şeye gerek yok. Bak sıyrıldı.
Kadir senin anahtarını bize bıraktın değil mi?
Kibar Hanım'ın püf noktası. Evet, bizim evde. Görüyorsun.
İşkembe böyle temizlenir.
Her püf nokta var. Kapat, geberdin kokudan, kapat.
Kebap yanar yelleme, yürek yaram elleme. Bana bir söz vermiştin, unuturum belleme. Bana bir söz vermiştin.
Iniyor yarışmacılara, mutfaktayız biz.
Hayır Hülya reji gibi kayıtta full ya.
Hülya makyajda.
Hiç çekmiyorsun sen Beyciğim.
Allah'ım o da sefil gurbet her yerden çıkıyor.
Küfür ederek geçti resmen.
Ablası şunun tatlılığına bak sen. Bak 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 hele kız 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 kız. Nasıl yattı hemen? He? Hep böyle yapıyorsunuz, sonra ev alınca da götünüzü dönüyorsunuz. Yemiyorum artık bu numaraları. Çok tatlı bu. Oh. İşten çıktım, eve geldim. Şimdi bir fotoğrafçıya gideceğim. Fotoğraflar çıkmış, onları alacağım. Yine klasik fotoğraf bastırma seansımız. Onun ardından saç bakım merkezine geçeceğim. Değil mi bir tanem? Yine bir tempolu bir şekilde işlerimi tıkır tıkır halletmek için planlı programlı çalışmaya devam ediyoruz.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, 8'de 9 gibi ayrılamayız. Biz seninle.
Aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız. Biz seninle ekmekle tuzu gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız. Biz seninle aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız.
Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
Rahmetli dedem sağ olsun hiçbir şey atmadığı için sepette ondan bize yadigar. Dedemde daha neler vardı, ben hepsini size göstersem yok artık dersiniz. O sepet ta kaç senelik benim çocukluğumdan kalma. Sobayı yaktım. Gamze ile annem bugün Atakan'ın nişanı için elbise provasına gittiler. Onlar trafiğe takılmışlar. Daha gelemediler. Ben erken çıktığım için. Şimdi geldim, güzel çay demledim. Sobanın üstüne koydum. Bir şeyler hazırlıyorum ki sobanın yanında çıtır çıtır yiyelim. Şükür ki hava biraz soğudu da soba yaktık. Soba kurdum, odun kırdım ama havanın sıcaklığından bugün canım melemen çektim. Açtım bir konserve melemen. Biraz da alışveriş yapmıştım. Dünkü çorbayı da sobanın üstüne koydum. Gümür gümür kaynasın orada. Sobanın sıcağından herkes o kadar bunaldı ki camı açtırdılar bana. Şimdi 5 dakika odayı havalandırıyorum. Hepsi sat peşin bayıldı. Annem dedi bile kendinden geçti Mari. Ama dışarıdan bir geliştirdim. Üşüdük, üşüdük. Bizim ev çok fazla soğumuyor nedense. O yüzden de en ufak bir ateş yaktığımızda evin içi hamam gibi oluyor. Ay şimdi peşin çayımızı içtik. Ne kadar güzel dinlendik. Şimdi Elveda Rumeli izliyoruz. Birazdan da fotoğrafları dökeceğim. Albüm yerleştireceğim teker teker.
Gelin almayı izliyoruz. Şimdi Gamze ağlıyor. Annem ağlıyor burada. Beni bir gülme aldı Gamze'nin ağlamasına.
Allah sana kız versin inşallah.
Ay. Kız ben de orada ağlıyorum mecbur. Ne yapayım? Damat güldü mü desinler. Beni zaten bir gülme aldı Gamze ağlayınca. Gamze şimdi kendini biraz sıktı. Sıkınca da ey, ey, beni bir gülme tuttu. Ya zaten Doğan da kendini odadan dışarı attı ben gülüyorum diye. Gelin arabasında bizi çekiyorlar ya, Gamze'nin elini tutmuşum böyle el ele, elimizi havaya kaldırmışım. Diyorum ki Erbakan'la Özal sanki el ele. <laughs> Arkada kalabalık, biz halkı selamlıyoruz. Yarı yolda durduk araba değiştirmek için. Gamze sen burada mıydın? Ağlıyordun, ben oynuyordum. Tam buradaydı. Dur bakayım orası gelecek. Gamze hep rimelin akmış. Bir de bu gelin almayı düğün... Bak geline moral vermeye çalışıyorum bak. Evet, burada da lokel apartmanına giriş yapıyoruz bizim eski eve. Nazar çıksın diye geline çay bardağı kırdırdık. Canım evim, o kadar temizledim, o kadar temizledim seni.
Nasıl geçti habersiz?
Çalış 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 çalış. Ver elini sabaha, ver elini öğleye, ver elini akşama, ver elini geceye. Çalış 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 çalış.
A mı B mi C mi D mi, bir mi iki mi üç mü dört mü, X mi Y mi Z mi D mi D mi D mi E?
Uyanışın aşını, harcar maaşını, aç kalemin ucunu, ey masaya başını. Yazar.